Bu insanların gerçek olduğuna inanmayacaksınız. İlginç yetenekleri olan, kendi vücutlarını tutkuları uğruna acımasızca değiştiren ve geçirdikleri hastalıklar nedeniyle normal insanlar gibi görünemeyen tam 10 sıra dışı insanı sizler için derledik. Videomuza geçmeden önce 2 saniyenizi ayırarak videomuzu beğenebilir ve kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. 10 numara Barbie Bebek. Asıl adı Valeria Lukyanova olan Ukrayna asıllı Rus model, Barbie bebeğe olan benzerliği nedeniyle Barbie Bebek olarak anılıyor. Çocukluğundan beri Barbie bebeklere hayran olan Lukyanova, Barbie bebeğe benzemek için yüz, çene ve göğüs büyütme gibi sayısız estetik operasyonlara imza atmış. Hatta bir operasyon sonrası ölümden dönen Lukyanova bu hırsından vazgeçmemiş ve estetik operasyonlara devam etmiş. Şu anki görüntüsüyle Barbie bebeğe benzeyip benzemediğini sizlere bırakıyoruz. 9 numarada yıkanmayan adam. İran'da yaşayan 87 yaşındaki Amu Haji dünyanın en kirli insanı olarak tanınıyor. Kırsal alanda yaşayan Haji tam 70 yıldır hiç yıkanmamış. Ayrıca 70 yıldır hiç saçını sakalını da kesmeyen Haji, gençliğinde yaşadığı psikolojik sorunlar sonrası yıkanırsa hasta olacağına inanıyor. En büyük zevki ise hayvan tezeklerinden yaptığı tütünü içmek olan Haji, ölene kadar bu yaşam tarzından vazgeçmeyeceğini söylüyor. 8 numara Mavi Adam. 62 yaşında hayatını kaybeden Paul Karason dünyada Mavi Adam olarak biliniyordu. Vefatından 14 yıl önce kullandığı bir sivilce kremi sonrası ten rengi maviye dönen adama mavi rengi ve beyaz sakalları nedeniyle Şirin Baba da deniliyordu. Yüzüne sürdüğü gümüş kolloidal içeren bir koca karı ilacı vücudunda çok nadir görülen bir hastalığa sebep oldu ve yüzünün renginin tamamıyla maviye dönmesine neden olmuştu. Vücudunun diğer kısımları normal renginde olan Paul, bu durumun sürdüğü ilaç nedeniyle gerçekleştiğini kabul etmiyordu. 7 numara Elastik Adam. En esneyebilen deri alanında Guinness rekorunu elinde bulunduran Gary Turner, geçimini bu özelliğiyle yaptıkları şovlardan sağlıyor. Tıpta Ehlers-Danlos ismiyle bilinen bir tür hastalığı bulunan Gary, bunu mesleğe dönüştürmeyi başarmış. Bir röportajında derisinin normal bir insanın derisinin yarısı kalınlığında olduğunu ifade eden Turner, gösterilerinde yaptığı hareketlerle izleyicileri büyülemeyi başarıyor. 6 numara En Minik Kadın. Hindistan'ın Nagpur kentinde yaşayan 58 santimlik boyu ve 5 kilo 250 gram ağırlığında 27 yaşındaki Jyoti Amge dünyanın en küçük kadını unvanı ile Guinness Rekorlar kitabına girmiştir. Görüntüsüyle ufak bir kız çocuğunu andıran Amge en büyük hayalinin Bollywood'da oyuncu olmak olduğunu dile getiriyor. Akondroplazi adında bir tür cücelik sendromuna sahip olan Jyoti, 2018 yılında dünyanın en uzun insanı unvanını elinde bulunduran Sultan Köse ile bir araya da gelmişti. 5 numara Siyah Gözlü Adam.
Bir insanın gözüne dövme yaptırdığını muhtemelen daha önce görmemişsinizdir. Fakat Amerika'da yaşayan bir dövmeci olan Johnny Nobody kendi gözüne dövme yaparak beyaz bölümünü tamamen siyaha boyadı. Gece terörü denen bir tür uyku paniği rahatsızlığı yaşadığını aktaran Johnny, gözlerini siyaha boyamasının nedenlerinden biri olarak bu durumu söylüyor. Ayrıca çocukluğundan beri resimlerdeki insanların gözlerini siyaha boyadığını aktaran Johnny, bu görüntüsü ile kendini tamamladığına inanıyor. 4 numara Piercing Adam. Vücudunda bulunan 480 piercingi ile Guinness Rekorlar kitabına giren Rolf Buchholz, bu piercinglerden 278 tanesinin cinsel organında bulunduğunu belirtiyor. Vücudundaki piercinglerin havaalanlarında sıkıntı çıkarttığını belirten Rolf, bir gösteri için gittiği Dubai'de ülkeye alınmayarak sınır dışı edilmişti. 3 numara Gözü Çıkan Kadın. Gözleri 12 mm göz boşluğundan dışarı çıkarabilen Kim Godman isimli bu kadın bu alanda Guinness rekorunu elinde bulunduruyor. Amerika'da yaşayan bu tuhaf yetenekli kadın bu özelliğini ilk defa Cadılar Günü'nde deneme yaparak fark ettiğini dile getiriyor. Bunu yapmak için herhangi bir çaba sarf etmediğini dile getiren Goodman, bunu deneyecekler için nasıl yaptığını aslında kendi de bilmediğini dile getiriyor. 2 numara Kertenkele Adam. Eric Sprague muhtemelen dünya üzerindeki en çılgın dövme ve piercing meraklılarından birisi. Kertenkeleleri çok sevdiği için tüm vücuduna dövme yaptırmaya başladığını belirten çılgın adam bununla da yetinmeyerek kaşlarına kemik topları yerleştirmiş ve kertenkeleler gibi çatallı bir dile sahip olmak için dilini kestirmiş. Bu çılgın adam bu tutkusunu ölene kadar devam ettireceğini ifade ediyor. 1 numara Gözsüz Adam. Amerika'da yaşayan evli ve bir çocuk babası Billy Owen'ın hayatı geçirdiği bir tür sinüs kanseri ile tamamen değişti. Doktorların çok düşük yaşam şansı tanıdığı Owen geçirdiği bir dizi ameliyat ile gözünün ve yüzünün büyük bir kısmını kaybetti. Gözüyle birlikte damağının büyük bir bölümü de alınan Billy işini bıraktı. Daha sonraları bu duruma alışan Billy bunu neşe kaynağı olarak kullanıyor ve Cadılar Bayramı'nda ilginç kostümler yerine bu özelliğiyle partilerde yerini alıyor. Videomuzu kapatmadan önce bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.